Arı senin, çiçek senin, bal senin. Gölgesinde oturduğum dal senin. Kervan senin, yolcu yükü senin, yol senin. Kula doğru yoldan gitmek yaraşır. Yolcu senin, atı senin, nal senin. Bahçe senin, pazar senin, hal senin. Kafes senin, bülbül senin, gül senin. Bana garip garip ötmek yaraşır. Hayat senin, ölüm senin, ben seninim. Yakasız biçilen ak kefen senin. Mezar senin, toprak senin, ten senin. O tene çürüyüp bitmek yaraşır. Bana gelen şifa senin, dert senin. Gökler senin, yerler senin, yurt senin. Çoban senin, sürü senin, kurt senin. Çobana sürüyü gütmek yaraşır. Bulut senin, yağmur senin, yel senin. Dudak senin, dişler senin, dil senin. Akıl senin, sanat senin, el senin. O ellerle hayır yapmak yaraşır. Akıllı ol, ömrü doldurma boşa. İstersen az yaşa, istersen çok yaşa. Er de geç de ölüm gelecek başa. Kula bu dünyadan çıkmak yaraşır. İsmail'im gör ne yapmış yaradan. Rızık vermiş semadan, karadan. Neler gelmiş, neler geçmiş buradan. Sana geri dönüp bakmak yaraşır.